İçerisinde birçok sayıda gizli bölme elde ettik. Binanın içerisinde bir daire olması gerekirken birden fazla dairenin olduğu bina içerisinde, ayrıca bu e, daire içerisindeki e, odaların içerisinde de zula tabir ettiğimiz bölmeler olduğunu biz görevlilerce tespit ettik. Göçmen Kaçakçılığı Şube Müdürlüğü'nün e, tamamıyla kendi fiziki imkanları, teknik ve e, fiziki imkanlarıyla yaptığı bir çalışmaydı. E, bina içerisinde ayrıca şahısların kaçmak için kullandıkları e, polis baskınında ya da çeşitli bir baskında kullandıkları ayrıca bir yer oldu. Bu yerin de arka kapı olarak tabir ettiğimiz bir bölmeye ulaştık. Ve buradan da şahısların polis baskınında ivedi bir şekilde kaçmalarına fırsat olan yerler olduğunu tespit ettik. Ayrıca bina içerisinde, bir daire içerisinde birden fazla odanın olduğu ve odalar içerisinde de her birimiz tırnak içerisinde söylüyoruz polis tabiriyle zula olan bölmeler tespit ettik. Şu an için aramalar hala devam ediyor. Çalışmalarımız hala devam ediyor. Teşekkür ederiz.
İsim soyisim neydi?
Batuhan Yavuzer, Komiser Batuhan Yavuzer, Göçmen Kaçak İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Göçmen Kaçakçılığı Şube Müdürlüğü. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet tarihine bir fotoğraf çekiyoruz.
Diğer kattaki oradakilerin müdür beyin talimatı olur. Hepsi beklesinler şimdi.
Hepsi beklesin. Tamam.
E, fotofilm burada mı? Şunu komple evi çekeceğiz mi?
Bir daire olarak girdi ekipler buraya. Ancak e, evde yapılan aramalarda çok sayıda dolabın arkasında gizli geçitlerin tarafından gözaltına alındı Fatih'teki bu adreste. Ne yapıyorlardı? E, az evvel ifade ettiğimiz gibi farklı ülkelere ait pasaportları e,
Kanka şuradan bana çek. Başsavcıyla görüşme.
Sigarasından var mı acaba? Daha içemeyecek ama. Abi işte açacağım. Normalde görünürde bir dolap ama içerisinde sahte pasaportların yapımında kullanılan.
Ama buranın kirası var ya, en aşağı on liradır. Kaç lira buranın?
Var. Yukarıda var. Ayrıca arkada aynı odada var.
Aynı odada var, şeyde de var.
İki tane daha bölme var. Ve ayrıca e, evet buyurun.
Kendi sayfama çekiyorum ben.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun Muharrem Bey. Odalarda da gizli bölmeler var. Tamam. Tamam, tamam efendim. Tamam efendim, çok sağ olun. Çok sağ olun. Şu an için yok. Şu an için yok. Göçmen Kaçakçılığı ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nün neticesinde kendi imkanlarıyla evet,
Tamamdır.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığı Şube Müdürlüğü'nü e, yapmış olduğumuz operasyonunda sahte pasaportların yapımı bittikten sonra e, polis tabiriyle orijinalliğinin kontrol edilmesi maksadıyla şüpheli şahıslar mercek olarak tabir ettiğimiz pasaportlarıyla usulsüz belgeleri buraya tutuyorlar. Buradan bir ekspert e, tabiriyle, ekspert gözüyle baktıktan sonra şüpheli şahıslara teslim ediyorlar.
O zaman biz akşama kadar hiçbir şey yapamayız.
Abi savcı bile gelebilir. Savcıya ulaşamadım bak. Savcı bile mahalle gelebilir.
Savcıya ulaşamadım.
Vallahi gelebilir.
Gelsin söyle, savcı da gelsin.
Gelsin ya paşam.
Savcı da gelsin.